Sizin burada ne işiniz var?
Aa, Nehir Hanım söylemedi mi? Ben sizin sapığınızım ya. Takip ediyordum sizi.
Haksız da sayılmazmış.
Evet haklı. Da benim en yakın arkadaşımla derin muhabbetlerinizi nasıl açıklayacaksınız çok merak ediyorum. Onu hatırlıyorsunuz herhalde.
Kimi? Beni mi?
Emine sen sus. Seninle sonra konuşacağız Altan Bey sizinle de.
Ha aynen. O yüzden biz şimdi gidelim biz yavaştan.
Hanımefendi, nereye gidiyorsunuz?
Kim? Ben mi?
Yok ben.
Ya tabii ki de siz Feride Hanım ya. Emine sen hanımefendi misin sanki? Hadi yürü.
Aa, değil miyim Altan Bey?
Ya öylesin tabii. Ya ben öyle demek istemedim biliyorsun.
Ne demek istediniz Altan Bey?
Ne demek istediniz acaba Altan Bey?
Ne demek istediniz Altan Bey?
Ya bu niye benim başıma patlıyor hep? Niye ben batıyorum? Ha? Sahi siz neden gelmiştiniz Feride Hanım?
Ben bunu bir kenara yazdım yalnız, haberiniz olsun.
Emine?
Efendim Feride?
Cevap bekliyorum.
Hı hı.
Evet Emine Hanım.
Evet Emine Hanım.
Gel Feride kuşum. O zaman ben olanı biteni bir güzel anlatayım sana. Gel arkadaşım.
Yok gitme. Git, gitme şimdi canım.
Bir saniye. Feride Hanım'la konuşuyorum şu anda.
Dinliyorum Emine.
Evet.
Ya anlatma, an- anlatamazsın şimdi.
Neyi anlatamaz?
Niye anlatmayacakmışım?
Çünkü sürpriz sürprizi bozacaksın ya.
Ne sürprizi?
Ne sürprizi?
Ay. Evleneceğimizi.
Ne? Evlenecek misiniz?
Evleniyor muyuz?
Bir dakika, bir dakika. N- nasıl ya?
Peki neden bundan benim haberim yok Altan? Affedersiniz, benim buna cevap vermem gerekiyor. Ha bu arada mutluluklar.
Emine. Emine iyi misin? Ha?
Ay hiç iyi değilim.
Günaydın Sultan Hanım, gelebilir miyim?
Günaydın. Gelebilirsiniz tabii.
Mali raporlar.
Öyle mi?
İnceleyip onay vermeniz gerekiyor.
Tamam. Önce bir bakalım. Ee, önce bir okuyalım. Ee,
Üstteki dosyalar son dört ayın yalnız. Onları Aziz Bey istemişti.
hmm. Güzel. Ee,
Ee, yalnız benim anlamadığım bazı yerler var Sultan Hanım.
e, nedir mesela?
Şimdi burada girdilerle çıktıların tablosunu görüyoruz ya.
Hı hı.
Buradan da yıllık harcamalarla yatırım marjlarının karşılaştırılması değil mi?
Ee, evet.
Şimdi bunları böyle karşılaştırdığımız zaman genelde hep tabloları en arkaya koyuyoruz. Yani koyuyorlar. Bunları böyle sınıflandırdığımız zaman holding bünyesindeki şirketlerin yatırım maliyetlerinin ne denli doğru ilerlediğini görebiliyoruz.
Anladım.